Fırat Kalkanı Harekatı'nda Elbap diye bir yer vardı. Biz işte ilk Fırat Kalkanı Harekatı'na katılan özel kuvvetler taburu ve birliklerdik. Burada belki hatırlarsınız 21 Aralık'ta Elbap Tepesi dediğimiz, Elbap'ı hakim bir yerden gören Şeyh Akil Tepesi ya da Hastane Tepesi dediğimiz bir yer vardı. Burası IŞİD'in karargahı olarak kullanılan bir yerdi ve burayı ele geçiren tarafa çok üstünlük sağlıyordu. Yani burayı ele geçirdiğiniz zaman yani dış bükey bir yapısı vardı. Burada hastane Elbap'ta şöyle yayılıyordu. Buraya çıktığınız zaman işte keskin nişancılarınız, tank, topçu atışlarınızla Elbap'ı daha kısa sürede temizler ve güvenli hale getirebilirdiniz. Buraya ilk harekat dediğim gibi 21 Aralık 2016 tarihinde Özel Kuvvetler Tabur Komutanı Şehit Piyade Binbaşı Bülent Albayrak emir komutasında müşterek birlikler harekat alanına girdiler. Ancak işte Şubat ayı tabii çok karlı hava, sisli hava ve Fırat Kalkanı Harekatı'nda biz hava kuvvetlerimizi, hava üstünlüğümüzü çok kullanamadık. Hani Amerika'nın veya Rusya'nın veya rejimin etkisiyle sınır ötesine bizim uçaklarımız geçemedi o zaman. Çünkü hava kuvvetleri de bir birliğin görev yapılacak yerde öncü kuvveti olur. Yani önünü temizler, ona göre kara kuvvetleri de oraya girer. İşte bazı eksiklerden dolayı, şanssızlıktan dolayı bizim tabur çıktı. O tepenin kuzey yamaçlarına kadar yerleştiler. Ancak dediğim gibi IŞİD orayı karargah olarak kullanıyordu ve çok güçlüydü. Bizim birliğin içerisinde zırhlı araçlarla girip, zırhlı bombalı araçlarla girip patlattılar ve ağır silahlarla saldırdılar. Maalesef orada biz 16 şehit verdik. Piyade binbaşımız Allah rahmet eylesin Bülent Binbaşı dahi 16 şehit verdik ve birliklerimiz mecbur geri çekilmek zorunda kaldı. Çok da zayiat verdirdiler. Bu olaydan sonra yaklaşık 45 gün sonra benim de içerisinde bulunduğum ikinci harekatla biz o tepeye çıktık. Başka bir özel kuvvetler taburu olarak ama yine müşterek komando birlikleri var, tankçılar, topçular, bir sürü kuvvet var. Biz çıktık, çıkarken zaten gece yarısı çıkıyorduk oraya. Çünkü gece yarısı IŞİD'in imkan ve kabiliyeti daha az. Gece görüş gözlükleri, termaller daha az var ama daha etkisiz kalıyor. Buna rağmen biz o tepeye çıkarken yine havanlarla, işte ağır silahlarla bize saldırmaya başladılar. 2-3 tane aracımız zırhlı mayınlara bastı ama tepeye kadar herhangi bir zayiat vermedik. Tam tepeye çıktığımız zaman piyade uzman çavuş Sedat Atalay, hatırladığım kardeşimiz şehit oldu. Ama biz daha devam ettiğimiz için onu hemen tahliye ettiler. Biz tepeye çıktık. Tepeye çıktıktan sonra sabaha kadar çatışmalarımız devam etti. Birebir göğüs göğüs muharebelerimiz devam etti. Ve üst bölgesini ele geçirdikten sonra IŞİD'in daha önceki yaptığı gibi sabaha karşı yine zırhlı araçlarla gelip üst bölgemize patlatacaktı. Bu sırada TOW Milan dediğimiz bir güdümlü füze atan bir kısmımız var bizim. Onun tim komutanı ve personeli o gelen zırhlı araca tek atışta vurarak üst bölgemize girmeden etkisiz hale getirdi ve ikinci günümüz de öyle geçti. Tabii iki gün bitmişti. Üçüncü güne gelmek üzereydi. Ben çok yorulmuştum. Devam ediyoruz. Biraz sabaha karşı, hava aydınlanmasına karşı istirahat etmek istedim biraz. O sıra üst bölgesini son kez bir turlayayım dedim. Hani gezeyim. Tabii gezerken biraz önce dediğim gibi o TOW Milan Mevzisinin orayı gezerken oranın tim komutanı rahmetli Furkan Yayla Teğmen geldi, beni gördü. İşte özel kuvvetler bizim silahımız, kamuflajımız biraz farklı oluyor. Dedi komutanım ben de dedi özel kuvvetlere başvurdum. Ben de dedi o şanlı yuvaya gelmek istiyorum. Özel kuvvetlerde çalışmak istiyorum dedi. Böyle bir ayaküstü sohbet ettik. Dedim ki Furkan hani biraz dinlenelim. Akşam üzeri dedim detaylı konuşuruz. Ben sormak istediğin şey var mı diye. Tamam dedi. Böyle bir sarıldık ama orada tanıdım onu. Hani harekata çıkıyorsunuz ama birçok insanı ilk defa gördüğünüz için tanıyamıyorsunuz. Orada tanıdım. Sonra bir kucaklaştık böyle. İnan Muhammed, ben arkamı döndüm. 2 ya da 3 adım attım. Diğer mevziye gideceğim. O da dedi ki komutanım ben bizim mevziyi kontrol edeyim, geri çekeyim. Gündüz ve gece farklı şeyler oluyor, mevzi yerleri. Tamam dedi. Döndüm, bir iki adım attım. O da kendi mevzisine doğru bir iki adım attı. Yani zaman olarak aramızda saniyeler var. Mesafe olarak metreler var. Bir anda 3 tane ses geldi ama güm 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 diye yer sallandı. Hemen attım kendim tabii, bir ses duyunca biz refleks olarak güvenlik bir alana atarız kendimizi. 3 tane patlama sesinden sonra başka bir ses gelmedi. Tabii daha önceki harekatlarda da aynılarını yaptıkları için uzak yerlerden, yani şehir merkezinden IŞİD bizim bulunduğumuz noktaya havan mermisi atmış. Yani yaklaşık 81'lik havan dediğimiz şu kadar büyüklüğünde bir havan. Düştüğü yerde açık alanda 150-200 metrede kim varsa öldürücü etkisi vardır. İşte korganlı yerde ise yaralama için şarapnel parçası geliyor, parçalanıyor. Hemen kafamı kaldırdım, baktım bende bir şey yok. Sonra bir döndüm işte arkamı, biraz önce kucaklaştım Furkan Teğmen yerde yatıyor. Hemen yine onun mevzisinde 5 metre yanında bir uzman çavuş arkadaşımız bir ayağı kopmuş. O orada bağırıyor. Sonra o üst bölgemizin en kıdemli tabur komutanı vardı. Binbaşı piyadeden, ismini tam hatırlamıyorum. Dediğim gibi hani sürekli beraber çalışmadığımız insanlar olduğu için onun da sırtından şarapnel parçaları girmiş. İşte benim de sırtıma geldi diye. Ama onun bir durum biraz iyiydi. Sonra hemen telsizden bizim sıhhiye personelimizi çağırdım. Özel kuvvetlerden astsubay arkadaşım geldi, Mustafa kendisi. Dedim hemen Furkan'a bakalım. O sırada da bizim Türkiye'deki muhabere merkezine sıhhiye tahliye istedim. Furkan'ın yanına gittik. İşte göstermek gibi olmasın, şurada böğründen bir şarapnel parçası girmiş. Kan kaybı vardı. Hemen diğer sıhhiye personelimiz uzman çavuş arkadaşımıza turnike yaptı kan kaybını önlemek için. Kopan ayağının baldırına turnike yaptı, serum taktı. Biz de işte Furkan Yayla'nın kanını kapatmaya çalıştık. O sırada serum taktık ve zırhlı araçlarımız ayarlandı. İki tane zırhlı araç ayarlandı. Bir tanesine tabur komutanından uzman çavuş arkadaşı koyduk. Diğerine de ben Furkan'ı koydum. İki tane de koruma arkadaşı alarak biz üst bölgesinden Türkiye'ye doğru sıhhiye tahliye noktası dediğimiz güvenli alana doktorların ve zırhlı ambulans araçlarımızın olduğu yere götürüyoruz. Yaklaşık 8-10 kilometre mesafe var. Tabii gidiyoruz orada. Sıhhiye uzmanı dedi komutanım Vücut ısısı çok düştü. Şimdi öyle olunca biz eğitimlerimizde de tabii ilk yardım eğitimleri falan, temel eğitimleri biliriz. Yani ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Orada hem zamanla mücadele ediyorsunuz hem arkadaşınızın gözünüzün önünde kaybetmenin vermiş olduğu bir acı var. Kaybedeceksiniz diye düşünüyorsunuz. Onu kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ne yapabileceğinizi şaşırıyorsunuz. Dedim arkadaşlar siz ayak bileklerinden, ben el bileklerimden tuttuk arkadaşımızı. Bizim vücut ısımızı ona vermeye çalıştık. Hani vücut ısısı biraz düştüğü zaman, kan kaybı olduğu zaman maalesef şey oluyor. Öyle belli bir mesafe sığıya tahliye noktasına geldik. Orada hemen işte hazırdı komutanlarımız, arkadaşlarımız. Hemen tahliye ettik. Onlar ilk müdahalelerini yaptı ve biz Furkan'ı verdiğimizde daha nefes alıyordu. Yani hani bilinç kapalıydı ama nefes alıyordu. Canlı bir şekilde yetiştirmiştik onu. Onun mutluluğu vardı. Tabii bunlar Türkiye'ye doğru geri döndüler. Biz görev yerimize gitmek zorundayız. Hem personel zafiyeti olmasın hem de görevler devam ediyor. Yani yapacak bir şey yok. Üzülüyoruz ama görev devam ediyor. Sonra bindik işte gidiyoruz dua ederek inşallah kurtulur diye. Tam geldik üst bölgesine çıktık ve beklemediğimiz o telsizden dedi arkadaşlar, arkadaşım şehit oldu. Bakıyorum şimdi geriye dönük çok arkadaşım şehit oldu. Yanımızdaki işte parçalanmış uzuvlarını topladığımız arkadaşlarımız oldu. Ama bu Furkan hiç böyle yeni tanıştığım ama kucağımda şehit verdim yani. Hani bildiğiniz kollarımda kayıp gitti. Bu beni çok etkiledi. Çok üzülmüştüm. Ama dediğim gibi harekat devam ediyordu. Yine temaslarımız devam etti. Ertesi gün yine aynı şekilde bir havan atışıyla maalesef yine piyade uzman çavuş Murat Telvin arkadaşımız da şehit oldu. Onu da üzülerek ağlayarak gönderdik. 3 şehidimiz oldu bizim. Aynı noktada 45 gün önce 15-16 şehidimiz oldu Bülent Binbaşım'la birlikte. Yaklaşık biz orada 19-20 tane şehit verdik ama oranın kurtarılması için. Orayı kurtardıktan sonra artık keskin nişancı atışlarıyla Elbap temizlendi ve şu anda oralarda Suriye'den kendi halkı gitti. Güvenli bölge olarak hayatlarını devam ettiriyorlar. Ama bizim de orada bir artık anımız, kalbimiz, kanımız duruyor.